Merhaba değerli arkadaşlar, doğal alanlardayız ve ilkbahar geldi. Her taraf yemyeşil, rengarenk çiçeklerle donanmaya başlandı. Bugünkü videomuzda değerli arkadaşlar şifalı ve yenilebilir doğanın yabani çiçeklerini sizlere tanıtacağız. Bu çiçekler farklı amaçlarla kullanılıyor ve bazı özellikleri mevcut. İşte doğal alanlarda gezdiğinizde göz kamaştıran bu şifalı çiçeklerin ve hangi faydaları sağladığını kısaca sizlere anlatalım. İlk bitkimiz sarı renkli çiçekleriyle doğada çokça bulunan ve ilkbaharda her tarafta çıkmaya başlayan kara hindiba çiçeği. Kara hindiba çiçeği daha çok salatalarda süslemek amacıyla kullanılıyor. Çiçek ve çiçek sapı oldukça şifalı. Karaciğer sağlığı üzerinde bir sürü etkileri var. İşte hem çiçekleri hem de çiçek sapları tüketilebilir. Hemen yanında parlak sarı renkli e, düğün çiçeği var. Bu çiçek de zehirli arkadaşlar. Kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. İşte düğün çiçeğinin hem yaprakları hem de çiçekleri e, şifa niyetine kullanılmayan özellikte. Yanında aksine çok şifalı bir bitki ballı baba, pembe renkli çiçekleri. İşte doğal alanlarda ilkbaharda pembe rengiyle, e, görkemli güzelliğiyle ballı baba çiçeği, o da soğuk algınlığı için suyu kaynatılarak içiliyor ve kullanılıyor. Yine şurada küçük mavi renkli circamuk otunun çiçekleri mevcut. Yaprak ve çiçekler beraber kullanılarak kalp sağlığı için etki sağladığı biliniyor. Hemen yanında Bellis perennis dediğimiz koyun gözü papatyası, çayır papatyası. Bu oldukça şifalı özelliklere sahip, göz sağlığı için kullanılıyor. Yanında da çoban çantası otunun minicik beyaz çiçekleri var. Bunlar da kadın hastalıklarının tedavisinde kullanılan özellikte. Yine kullanılmayan zehirli bir bitki fare kulağı otu arkadaşlar. Kuş otuna çok benzer ancak çiçekleri e, beyaz değil turuncu renkli ve e, çok tehlikeli bir bitki, kullanılmaması gerekiyor. Daha çok süs bitkisi olarak, yer örtücü olarak kullanılan yapıda. Hemen şurada da yaprakları yenen yabani turp otu. Evet, işte sarı renkli e, çiçekleriyle daha çok salatalara katılıyor. Yine yaprak ve çiçekler birlikte pişirilerek yemeği de yapılmakta. Yabani turp otunun e, özellikleri de bu şekilde. Şurada da yine sarı renkli çiçekleriyle e, şek marulu dediğimiz yağ marulu veya yabani marul. Bunun da yaprak ve çiçekleri süt kıvamında bir öz su salgılamakta ve bu şekilde tüketilebilir. Özellikle bu da doğada yabani olarak yetişiyor. Ve burada da turna gagası otu var.
E, bu da arkadaşlar küçük pembe renkli çiçeklere sahip. Doğal alanlarda yabani olarak yetişiyor. Bitkinin yaprak ve çiçekleri tüketilebilir. Ancak e, suyu kaynatılarak ses kısıklığını gidermede çok etkili. Bu amaçla kullanılıyor. Turna gagası otu ve e, çok şifalı bir bitki. Aynı sefa çiçeği, portakal nergisi, papatyagillerin güzide e, ve görkemli çiçeklerine sahip bir bitkisi. Hem sarı renkli hem de turuncu renkli varyeteleri mevcut. Bu da arkadaşlar özellikle mide hastalıklarına karşı çok şifalı. Yine su kaynatılarak e, ayak mantarına karşı da etkili bir yapıda.